Şimdi kadın mevzusunda aslında herkesin gözden kaçırdığı çok önemli bir ayrıntı var. Yüce Allah ilk insan Hazreti Adem peygamberi yarattı. Hazreti Adem peygamber neredeydi? Cennetteydi. Hazreti Adem peygamber bir süre cennette kaldıktan sonra Yüce Allah emretti. Dedi ki gidin Adem'in ünsiyet duyacağı, aralarında sevgi ve muhabbet bağının gelişeceği, huzur duyulan birini yaratın. Kim o? Hazreti Havva annemiz. Hazreti Havva annemiz yaratıldı. Peki mevzu bu mu? Hayır. İşte orada altı çizilmesi gereken önemli bir mesaj var. Ne o mesaj? Hazreti Adem cennetteydi ve Hazreti Adem peygamberin yanına onun huzur duyması için Hazreti Havva annemiz yaratıldı. Mesaj çok net. Sen cennette bile olsan bir kadına ihtiyacın var.